<laughs> Neler oluyor hayatta Bir de şu rüya gelecek olsa Olsa sabah olup uyanınca Her şey gene aynı kalsa Beni unuttu sanıştım. Bir de baktım ki işte orada orada Anladım ki çok yanılmışım Beni seviyormuş oysa onun sesi ta kendisi Geri gelmiş demek Sensiz diyor Yaşanmıyor Aşk olsa gerek Karanlıkta Sokaklarda Elinde bir çiçek Beni arıyor Beni soruyor Hayırdır inşallah Hey neler oluyor hayatta Girdi şuraya gerçek olsa olsa Sabah olup uyanınca yol var önümde Yeşil desem yeşil değil Beyaz bir elbise Gümüş desem gümüş değil Altın bir yüzükle Bana bakıyor Gülümsüyor Hayırdır inşallah Hey, hey! neler oluyor hayatta Gülüş gülüya gerçek olsa olsa Sabah bu uyanınca